Bugün sizinle kitap okuyacağız. Kitabımızın adı Canlılar ve Yaşam. Bu kitabı sizinle birlikte okumak istemiştim. Ee, o yüzden bu videoyu çekmek istedim. Başlıyoruz. Evet, içindekiler. Şöyle. Yaşam döngüsü nedir? Yaşam döngüsü, yaşayan her canlının başına gelen değişimler dizisidir. Yumurtanın döllenmesiyle ba- başlayıp canlının ölümüne dek sürer. Tüm yaşam döngüleri aynı değildir ama çoğu benzer bir süreç izler. Kelebek yumurtlar, tırtıl yumurtadan çıkar. Dişi böceklerin çoğu yaşamları boyunca yüz ile iki yüz arası yumurta bırakırlar. Ama kraliçe beyaz karıncalar bir günde otuz bine yakın yumurta bırakabilir. Vay canına. Yaşam döngüsünün ilk adımı nedir? İlk adım genellikle yumurtanın döllenmesidir. Aynı türden iki canlı çiftleşir ve bir yavru meydana getirirler. Kelebekler de yavrular hayatlarına minik yumurta olarak başlar. Çatlamaya hazır olduğunda her yumurtanın içinden bir tırtıl çıkar. Kral kelebeğin tırtılı ipek otu denen bir bitkiyi yer. Yeterince yemek yediğinde sadece iki hafta içinde kendi ağırlığının iki bin katına ulaşır. Tırtıllar neden bu kadar çok yer? Bir tırtıl yumurtadan çıktığında büyüyene kadar yaprak yer. Sonra da kendi bedeninin etrafına koza adı verilen bir kılıf örer. Tırtıl bu kozanın içinde bir kelebeğe dönüşür. Her yaşam döngüsü yetişkin bir canlının ölümüyle sonlanır. Canlı geride bir yavru bıraktıysa yaşam döngüsü o yavru için başlamış olur. Tırtılın etrafında koza oluşur. Koza yarılır. Kozadan kelebek çıkar. Kelebek kozadan nasıl çıkar? İçindeki kelebek hareket ettikçe koza yırtılır. Önce kelebeğinin kırışmış kanatlarına kan pompalanır. Sonra da kelebek kanatları kuruyana dek güneşin altında bekler. Yetişkin kelebek bir eş bulur. Yaşam döngüsünü yeniden başlatmak üzere uçarak uzaklaşır. Diğer sayfaya geçiyoruz. Tüm canlılar üreyerek mi ço- çoğalır? Evet, canlılar türlerinin devamı için çoğalırlar. Dişi bir köpek tek seferde on dört yavru doğurabilir. Yavru köpekler büyüdüklerinde kendi yavruları olur.
Bazı bakteriler bölünerek birkaç saat içinde milyonlarca yavru meydana getirebilirler. Bazı bakteriler zararsızken bazıları insanlara en, enfeksiyona yol açabilir. Hayvanların neden iki ebeveyni vardır? Memeliler ve kuşlar da dahil çoğu hayvan, biri dişi biri erkek olmak üzere iki ebeveyne sahiptir. Çiftleştiklerinde gen denen kimyasal yapılarını sonraki nesle aktarırlar. Genler bir hayvanın görünüşü ve bedeninin çalışma şeklini kontrol eder. Mayıs sineklerinin yaşamı oldukça hızlıdır. Bazıları birkaç saatte olgunlaşır ve ölmeden önce neslini devam ettirebilmek için çiftleşecek bir eş bulmak zorundadırlar. Hangi canlı ikiye bölünür? Amipler suda yaşayan şekilsiz kütlelerdir. Amipler tek bir hücreden, hücre her canlıyı oluşturan temel yapı taşıdır. Oluşan minik canlılar da bakteriler gibi amipler de bölünerek çoğalırlar. Fareler de diğer kemirgenler çok hızlı ürerler. Bir çift ev faresi bir yılda on dört defa yavrulayabilir. Gördünüz mü? Kaplumbağaların neden bu kadar çok yavrusu olur? Bazı hayvanlar daha çok yavrunun hayatta kalabilmesi için çok yumurta bırakırlar. Yüzlerce kaplumbağa yavrusu aynı anda yumurtadan çıkıp denize koşar. Martılar ve kertenkeleler bu yavrulardan bazılarını yerler ama çok fazla yavru olduğu için bir sürü kaplumbağa kurtulur ve böylece nesillerine devam ettirebilirler. Bir kır faresi yürürken arkasında birbirinden kuyruğunun dişleriyle tutunan yavru sırası oluşturur. Hayvanlardan tek olan yavrusu var mıdır? Evet, orangutanlar her seferinde bir yavru doğururlar. Bu da anne yavrusunu bakıp beslemek için, güvende tutmak için daha fazla zaman bırakır. Yavru orangutanlar yavaş büyürler ama bu sayede hayatta kalmayı öğrenirler. Bu da onların yetişkin olma şansını arttırır. Kadınlar genellikle her seferinde tek bebek doğururlar. Ama bazen bu sayı artabilir. Nadiren de olsa bir kadın bir defada yedi ya da sekiz bebek doğurabilir. Annelerle babalar yavrularını beslemek için yardım alır mı? Bazen evet. Arı kuşları ve böceklerle beslenen bir kuş türüdür. Arı kuşunun daha büyük çocukları yumurtadan yeni çıkmış yavrularını yavrularının beslenmesine yardım eder. Çünkü ebeveyn arı kuşları tüm bebeklerini besleyecek kadar yiyecek taşıyamazlar. Evet arkadaşlar, bugünlük kitap okuma saatimiz bu kadar.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.